Merhaba arkadaşlar. Haftalık analizimizin ikinci videosu küresel endekslerle ilgili olacak. DAX'la başlayacağız. DAX'la ilgili aslında aynı şeyleri söylüyoruz. Ne zamandan beri aynı şeyleri? Yani 14 Nisan'dan beri aslında aynı şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Çünkü 15.740'ların üzerindeki gün kapanışlarında bu 15.740 ile 15.500 arasındaki bu gri alan, yani biraz genişçe bir alan ama bu bölge daha önce direnç olarak çalışmış ve burası kırılmıştı. Artık el değişim bölgesi olarak, değil mi? Fiyat bu bölgeye geldiği zaman burada alıcı bulduğu defalarca, bakın 4 saatlik grafikte de gösterebiliriz. Bu bölgede defalarca alıcı bulduğu, özellikle de arkadaşlar iç bölge olarak şu 15.720 ile 640 arası ama burada birazcık rakamlar farklı. Yani bizim kendi işlem yaptığımız firmada bir 15-20 pips fark ediyor arkadaşlar. Ben buradaki grafiğe göre söylersem desteği de 15.700 ile 15.625 arası arkadaşlar. Bu bölge defalarca hem gri alan hem de koyu gri alan. Burada her ne kadar şurada gelmemiş olsa da bakın burada, burada, şurada bakın 4 kez burayı deneyip en son buradan çok ciddi bir şekilde fiyatı fırlattılar. Peki bizim yukarıdaki direnç bölgemiz neresiydi? Burayı da kabaca 15.640 ile, yani biz 15.600 de diyebiliriz arkadaşlar. 15.600 ile, pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. 16.000 ile, yani 16.040 ile 16.300 arası ama biz bunu 16.000 düz rakam söyleyebiliriz. 16.000 ile 16.300 arası tepe bölge, tepedeki değil mi? Arzın olduğu, yani satıcıların bulunma ihtimalinin olduğu, bakın buradan iki defa değil mi? Satıcılar ciddi anlamda fiyatı göndermişler aşağıya. Bu bölgenin direnç bölgesi olabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Peki ilerleyen süreçte strateji neydi? Zaten stratejimiz bir alt bantta bu bölgelerde değil mi? Oluşan sinyallerde alımla ilgili stratejileri devreye sokacaktık. Belki 620'lerin altına sarkarsa şuradan 520 ile 480 arası ama 500'lerin altında gün kapanışı gelirse arkadaşlar bu bölge tekrar terse kırılır diye de söylemiştik. Yukarı bölge için, yani 16.000 ile 16.300 arasındaki bölgede stratejimiz ne olacak arkadaşlar? Bu bölge içerisine fiyat gelip buraya yerleşir. Buralarda artık uyumsuzluklar vesaire yapar ise bu bölgelerden satışla ilgili sinyalleri devreye sokacağız arkadaşlar. İlerleyen haftalarda, eğer ilerleyen günlerde bu bölge test edilir, buralarda oluşacak sinyaller, satışla ilgili sinyaller oluşursa biz ne yapacağız arkadaşlar? Stratejimiz bu bölge içerisinde satışla ilgili sinyalleri değerlendirmek olacak. 16.300'lerin üzerine atıp hafta kapanışı alır, değil mi? Bölgeyi retestlerde desteğe çevirirse aynen burada olduğu gibi, o zaman bu bölge el değiştirmiştir diyeceğiz ve bu bölgeye artık alıcılara geçmiştir diyeceğiz. Ama fiyatın da epey yukarılarda olduğunu, yani Daha önceki zirvelere yakın yerlerde olduğumuzda unutmayalım arkadaşlar. DAX'la ilgili söyleyeceklerim bu. Ama aşağıdaki bölgeyi, yani şöyle söyleyeyim, defalarca denendi, artık buraya her geliş daha da riskli oluyor. Ola ki mesela yukarıyı test etmeden tekrar bu bölgeye geldi. Artık bu bölgede yapacağımız alımlarda daha temkinli olmamız gerekir. 15.500'lerin altında gün kapanışları alırsak da o zaman özellikle net gün kapanışı gelirse bölge terse çevrilir ve 15.200 ile 280 arasındaki bantlara kadar geri çekilme ihtimali doğar. DAX tarafını bu şekilde yorumlayabilir. Şimdi gelelim NASDAQ tarafına. NASDAQ tarafında da şöyle söyleyeyim, zaten VIX'i söylemiştik. VIX destek bandına geldiği için oradan yukarı hareketleri Nasdaq'ta da düzeltmelere neden olur dedik ama daha çok SPX ve Dow Jones tarafında aslında bu hareketin gördük biz. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik grafikte bölge ihlal edilmiş. Evet, değil mi? Bakın bizim bölgemiz kaçtı burada? 15, 13.130, 123 ama ben 130 diyeyim arkadaşlar. 130 ile 230 arası. Evet, 13.130 ile 230 arası. Biz 10 pips, yani aşağısı 10 pips, yukarısı 240 diyoruz üst bölge için. 240'ın üzerinde gün kapanışı alması gerekiyor net bir şekilde. Şurada bakın üzerine attı ama bu net bir gün kapanışı değil. Bu hafta kapanışı da net değil. Yani bizim net gün kapanışına kastımız şu arkadaşlar. Böyle bir ayrılan mum. Bu bölgeden ayrılan mumu görüyorsak artık şu 13.130 ile 240 arası alıcılara geç. Aynen şuradaki gibi bakın. Şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burası 12.800 ile 930 arasıydı. Burayı daha önce defalarca deneyip, değil mi? Bakın defalarca burayı denedikten sonra, kırdıktan sonra burası alıcılara geçmiş bakın, değil mi? Yani kırılan bölge alıcılara geçmiş. Şu an biz direnç bölgesinin hafif üzerine atmış durumdayız ama bu yeterli değil. Bizim günlük bir kapanış. 4 saatlikte burada bir yine pin bara benzer bir oluşum oldu. Bir de arkadaşlar yani şurada bizim kafamızı karıştıran bir şey var. Yani onu da söyleyeyim. 12.990 ile 970 arasında şurada bir gap bıraktı. Bakın burada bir gapli bölge var. Yani bu bizim kafamızı karıştırıyor. İlla ki hemen gap'i kapatacak diye bir kaydı yok. Ama önümüzdeki hafta enflasyon verisi şayet yukarı yönlü, yani şöyle söyleyelim, yükselecek olursa, mesela geçen ay yıllık tüketici fiyat endeksi 5'ti. Yani 5.2, 5.3 gibi rakamlar gelirse, yani 5.1 bile, yani sonuçta değil mi? Düşen bir enflasyon tekrar yukarıya doğru bir harekete geçmesi piyasada çok olumsuz karşılanabilir. İşte bu gapli alanın kapatılması için bir bahane olur mu enflasyon verisi? Yani buralardan tekrar aşağıya bir hareket olur mu? Bu konuda temkinli olmak lazım. Çünkü ben hala bu direncin kırıldığını Söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü üzerine net bir gün kapanışı almadık. Benim için koşul net bir gün kapanışı şu. Bakın burada gün kapatmış ama asıl net gün kapanışı buydu. Ama şöyle bir durum var. Böyle durumlarda çok fiyat gittiyse artık beklemek lazım. Yani fiyat eğer alt bölgeye girip test ediyorsa, yani burada da yukarı gitti mum, değil mi? Bu muma girmektense geri çekilmeleri bekleyip geri çekilmelerde, değil mi, destek bulduğunu görüp dahil olmak daha mantıklı olur. Bölge kırıldıktan sonraki süreç için bunu söylüyorum. Şu an kırılmış değil. O zaman kabaca söylemek gerekirse yukarıda 13.130 ile 240 arası hala direnç bölgesi. Direnç bölgesi denendi, zayıflatıldı. Ama önümüzdeki hafta enflasyon verilerinin riski var. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Aşağıda 12.800 ile 12.930 arası günlük grafikte takip ederseniz, alt zamana inmiyorum. Alt zamana daha alt destekler bulunabilir ama burası da bir destek bölgesi. 12.800'lere aşağı kırılmadığı sürece bu geri çekilmelerde mi bu bölgelerde denenebilir ama dediğim gibi bölgeler ne kadar çok deneniyorsa o kadar da artık zayıflatılıyor. Şimdi şu an gördüğümüz ne? Her iki tarafta zayıflatıldı arkadaşlar. O zaman önümüzdeki hafta enflasyon verisi bize ne diyecek? Bunu görmemiz gerekecek. Peki işler olumlu gitti diyelim. Varsayalım ki işler olumlu gitti. O zaman 240'lar kırılırsa arkadaşlar bizim yukarıdaki hedefimiz, onu söyleyelim arkadaşlar. Neresi olacak yukarıdaki hedefimiz? Bu yanlış hatırlamıyorsam 2022'nin nerede yaptık burayı? Ağustos'larda yaptığımız zirve arkadaşlar. Şöyle 12.500 kabaca 12.500 ile, pardon 13.500 ile birazcık daha şöyle aşağıya alıp kapanışları da dahil edersem arkadaşlar 518, ben 500 diyeyim arkadaşlar. 13.500 ile 13.700 arasındaki bölgeye kadar, değil mi? Bu bölgenin üzerindeki net gün kapanışında bizi fiyat götürebilir. Yani bizim önümüzdeki asıl direnç bölgesi artık, değil mi? Yani buralar kırıldığını varsayarsak önümüzdeki hafta bu bölge olur. Yani şöyle pazartesi salı böyle yukarı yönlü ciddi bir hareket görürseniz bilin ki enflasyon verisinde buradan satarlar arkadaşlar. Ama tabii pazartesi salı tekrar aşağıya doğru geliyor. Artık enflasyonun birazcık yükseleceğine dair beklentiler oluştuğu için önceden fiyatlamalar yapılabilir. Enflasyon verisi de kötü gelirse belki 12.800 bantlarını deneyebilir aşağı yönlü. Şu an sadece bilinmezi yorumlamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi 240'ların üzerindeki 13.240'ların üzerinde yukarıdaki 13.500 ile 740 arasındaki bölge bizim direnç bölgemiz. O bölgede satışla ilgili sinyal oluşursa denenebilir arkadaşlar.
Peki Nasdaq'la ilgili bunu söyledik. Şimdi geldik bir de Dow Jones tarafını değerlendirelim. Dow Jones'ta daha önceki analizlerde hep şunu söyledik. Ya bizim burada çok kritik bir direnç bölgemiz var. Burası 34.000 ile 34.330 arası. Yani bu bölge çok kritik. Hatta bölgeyi de geçtik, artık bir trend de oluşturdu burada. Bakın trendi bir iki defa denedi. Hatta üzerine atar gibi oldu. Buradan sert bir satış geldi. Aşağıda 33.400 ile 33.300 bandı destekti ama orayı da kırdılar. Yani şu 32.000 kaça kadar gelmişiz? 32.900'lere kadar gelmişiz. Yani aşağıda zaten 32.800 ile 32.400 arası bir destek bölgesiydi. Yani oralara gelir oradan döner dedik ama X tarafında geri çekilme olunca buradan tekrar almış oldular arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Dow Jones'ta gelirse, yani aşağı bölgeler gelirse, yani şu 33.300'ler hatta 270'lerin altına fiyatlamalar devam ederse bence güvenli alım bölgesi 32.800 ile 32.400 arasındaki bölge olur. Yani şu an yukarı atmış görünüyor ama peki yani şöyle söyleyeyim, enflasyon verisi öncesinde tekrar bu bölgeye geldik, buralara geldik. Buralar direnç arkadaşlar. Buralara tekrar dönüşle ilgili sinyal oluşursa değerlendirilebilir ama burada dikkatli olmak lazım. Nasıl dikkat etmek lazım? Burası artık 11 aydır denenen bir bölge. Yani en son hatta 12 ay diyelim. Mayıs değil mi? Şu 4 Mayıs 2022 arkadaşlar. Sonra bakın burada tekrar gelmişiz. Ağustos 2022. Yani buraları bir yıldır deniyoruz arkadaşlar. Bir yıldır denediğimiz bölge. Peki enflasyon verisi ola ki düştü. Yani piyasa için olumlu bir veri geldi arkadaşlar. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Artık Dow Jones tarafında bu bölge, şu bölge 34.330 bölgesi artık kırılma ihtimali yükselir yani. Bu bölgenin üzerine haftalık kapanış gelirse bilin ki tam bir yıldır direnç olan bölge kırılır ve Dow Jones tarafında yeni bir yükseliş hareketi başlar. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Bunu son bir aydır videolarda, analizlerde hepsinde bahsediyorum. Dikkatli olmak gerekiyor Dow Jones tarafında. Tabii bunu destekleyecek verilerin de gelmesi lazım. Hala veri odaklı süreçte devam ediyor arkadaşlar. O zaman özetlemek gerekirse aşağıda güvenli alım bölgesi gelirse şayet 32.800 32.400 bandında duruyor. Yukarıda da 34.000 ile 34.330 arası bir direnç bölgesi. 34.330'ların üzerine bir hafta kapanışı alacak olursak arkadaşlar artık bizim için yeni bir yol diyelim. Yeni bir yol başlıyor diye söyleyebiliriz. Dow Jones tarafında enflasyon verisini çok dikkatli bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Peki geldik SPX tarafına. Bu da son zaten inceleyeceğimiz endeksimiz arkadaşlar. Buradan Oanda grafiğinden takip ettiğim için oradan açıyorum. Siz de Oanda'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kendi işlem yaptığınız firmanıza en yakın hangisi ise yani rakamsal olarak oradan takip edebilirsiniz. Şöyle bakalım nerede bir bulabilirsek Oanda'yı. Yani sürekli onun üzerinde işlem yapıyoruz ama bir türlü üst taraflara çıkmıyor. Şöyle bakalım. Burada değil. Şöyle SP500 olarak bakalım arkadaşlar. Ben normalde SPX olarak bakıyordum. O anda da çıkıyordu ama yok. SPX olarak bakacağız. Evet, burada tamam bulduk. Evet, şimdi arkadaşlar aynı durum SPX tarafında da geçerli. SPX'te de tekrar ne demiştik? Şu 4040, 4030 civarı burada bir desteği var. Buralara kadar geldi. Buradan tekrar Cuma günü bir alıcı geldi. Şimdi arkadaşlar SPX tarafında da aynı bölge yani bakın şu bölge 13 Eylül 2022'de denenmiş. Şu evet hareket doğru yukarıya gitmiş ama aylık grafikte baktığımız zaman SPX'te de aylıkta da bu bölgenin bakın değil mi? Defalarca da hatta şu ay kapanışı yukarı yani şu hareket sanki aylık bölgeye doğru bir test olmuş gibi. Net bir kırılım söz konusu değil. Ama arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, haftalıkta artık şu kapanış biraz üzerine kapatmış, net değil yani ama önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki hafta enflasyon verisi şayet olumlu olursa şu şekilde yukarıya doğru giden bir mum ve bir hafta kapanışı görürseniz bilin ki SPX de artık arkadaşlar haftalardır, aylardır olan bu direnç bölgesini kırıyor demektir. Dikkatli olalım. Enflasyon verisi kötüye gelirse buradan yine satış gelir o zaman yani. Bu bölge zaten direnç bölgesiydi. Henüz bu bölgenin kırıldığına dair bize bir sinyal yok. Peki kırıldığını nasıl anlayacağız arkadaşlar? Şu bölge üzerine değil mi? Net günlük mum atacak. Bundan sonraki süreçte geri çekilmeler olursa şayet ve bantta tutunup bu şekilde döndüğünü görüyorsak burası artık bizim için aylar sonra dirençten desteğe dönmüştür diyeceğiz arkadaşlar SPX tarafında da. O zaman SPX'te rakamımızı söyleyelim. 4100 ile 4160, 170'lere doğru da çekebilirsiniz birazcık daha yukarılara. Ben 160 diyorum. 170'de diyebilirsiniz. Yani bir 10 pips daha oradan yukarı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgedeyiz. Tekrar direnç bölgesindeyiz. Artık ısrarla buralar deneniyor. Yani siz de bunu görebiliyorsunuz. Ne demiştik? Bir bölge ne kadar çok denenirse o kadar çok zayıflatılır. Burada artık bakın aşağı, yani şöyle bakın burada aşağı göndermiş, burada göndermiş, burada göndermiş ama artık burada gönderemiyor fiyatı. Daha aşağılara gönderemiyor.
Yani şu SPX grafiğine baktığımız zaman sanki enflasyon verisi iyi gelecekmiş gibi duruyor. Tabii biz beklentiyle iş yapmıyoruz. Enflasyon verisini göreceğiz. Enflasyon zaten kötü gelmişse yapacak bir şey yok. Piyasa bunu kötü yorumlayacak arkadaşlar ve satış gelecek yani. Ama mesela 5 yıllık enflasyon 5, beklenti de 5 ama 4.8, 4.7 gibi rakamlar gelirse artık faiz 5-5.25 bandında kaldığı için ve enflasyon faizin altında, yani artık terse doğru bir dönüş olduğu için, değil mi? Enflasyonun daha fazla faiz verdiği için piyasada faizin düşürülmesiyle ilgili beklentiler de artacağı için o zaman sert yukarı hareketleri görürsünüz. Yani önümüzdeki hafta yıllık tüketici fiyat endeksinin 5'in altında 4.8, 4.7 gibi rakamları görürsek arkadaşlar o zaman ciddi anlamda yukarı yönlü ataklar da olur. 5.1, 5.2'leri görürsek o zaman da <laughs> aşağı yönlü satışlar olur. Yani bıçak sırtındayız, onu da söyleyelim arkadaşlar. SPX ile ilgili söyleyeceklerim bu. Çok kritik bir haftaya giriyoruz. Veri odaklı olacak, takipte olacağız. Ben şöyle söyleyeyim, veriye işlem açmaktansa veriden sonra oluşacak bölgelere göre işlemlere girmek daha sağlıklıdır diye söyleyebilirim. Çünkü Cuma günü tarım dışı istihdam verisinin çok yüksek gelmesine rağmen, yani beklentinin değil, geçen ayın da üzerinde gelmesine rağmen onsu satıp endeksleri aldılar. Çok ilginç bir durum oldu yani. Onun için her veriyi, değil mi, satacağız, alacağız diye bir kaide olmasın. Bunu da söyleyeyim, uyarayım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.